Geldim işte. Videoda mıyız şu an?
Diyorsa.
Video. Oh. Geçen videoda çok konuşmuşum. Ben çok konuştum.
Arkadaşlar
Kardeşim bu videoda ben bile konuş. Aha. Niye?
Merdo, Merdo. Çabuk gel.
Geldim.
Gel şunu alın hadi, şunu alın.
Marked a location.
Sonunda. Silah bırakın ayrıca bana, silahım yok.
Toprak Bey'in silahını hazırlayalım.
<laughs>
<laughs>
Tamam.
Arkadaşlar neyse.
Okay.
Oh.
Maymun musun Toprak?
Dur düş. Evet. Ha gerçek adam da var. Ağaç arkası.
Marked a location.
Gördüm gördüm. Merdo domaldım bir tık sanki ha. Bak şimdi adamı nasıl alıyorum?
Lan şey yapacağız diye. Neyse.
Alamazsam götümü açıyorum.
Olmuş.
Ne oldu la?
Videoya güzel görüntüler. Aha evet.
Evet. Evet.
Buradan anneme selam göndermek istiyorum. Ya. Uy. Yat lan aşağı. Daha demin öldürdün lan Merdo. Yumruk.
Lan.
Ne sandın yarra? Canı yok onun. Raş raş raş. Ona lan kim sıktı bana?
Tamam mı?
Canı yok. Şu evdekinin canı
Watch
Kim dom attı
yok.
out.
seni? Oğlum BŞR'ye geçilmiyor mu? Sabahtan beri BŞR tuşunu arıyorum.
Ha. Ben tutuyorum. <clears throat>
Geldim. Arkandayım. İkimiz de dom alacakmışız gibi hissediyorum.
Dur.
Hayda.
Evet.
Ben bir alışveriş yapacağım bir dakika. Lan ben o siz değil misiniz? Şerefsiz. Alışveriş yapanı yılan bile dokunmaz amına koyayım.
Kanka kaç kez daha öldüreceğiz seni ya? Hadi artık. Bir lobi çek artık.
Watch out.
Nerede nerede?
Aa.
Sis yok anasını sik.
Oğlum yardıma gelin buraya. Çok burada adam var bayağı.
İşte çok kötü o. Hayır görüyor musun?
Heh.
Çok sağ ol top.
Yine adam var.
Yo ölmemize gerek yok.
Aga be ilk zayi.
Bot geldi. Bot var.
Watch out!
Evet tamam.
Yok.
Ha.
Ben de oraya geldim.
Ben de oraya gittim.
Ha. Ya yine mi sen?
Evet tekrar sıkıyor. Bana M700 vermiş.
Keşke avguma geri ulaştı.
Oynayamıyorum ki. Çok iyi. Tam bunlar tabut oldu. Toprak çok sağ ol ya. He. Tamam bak toprak.
Ya
Tamam evet. Toprağa bir aranıyorum bugün.
yeter oğlum vallahi ağzını sıçayım.
Ne güzel uçtun lan. Tut tut.
Ben sıkılıyorum.
Alan geldi. Alan geldi.
Yok spreyi gömersin.
Watch out!
Gitmiyorum şu anda.
Marked a location.
Sol sol sol. Solda ses var.
Watch out!
Headshot vurdum alırsın.
Lan uçtu adam. Havada vurduğum şahitlerim var.
Beyaz evde var. Ha. Alır. Arkadaşlar Instagram hesabım
Hı.
Adam atladı bu arada.
nereye?
Buraya. Önümde abi. Var bekliyorum. Çal çal çal.
Aa adam vurdu lan.
Gördüm. Bıraktım. Aynen.
Ben
Al bakayım. Hayır hayır hayır. Ya bak yine yaptı.
Bu Dut Smoke kaç defa daha gelecek? Bitirecek bitirecek. Beni
Vay.
Oğlum çok
korumamız lazım. Bitirecek.
Marked a location.
çok açıktan rushlıyorsun lan sen.
Marked a location.
Hayır ya.
Ya.
Lan Uzi geldi. Sağda biri var. Merdo. Candayım. Hayır. Hayır. Güzel.
Videolar
Gençler video like, abone olmayı unutmayın abi.
dur koyma.
Öpücük. Öpücük.
Arkadaşlar 4 kişi
Kaç kilo var abi?
Dur söyle.
Abi ben ararım.